Önlemler daha önce arttırılmıştı. Bayram için tamamen hazırlar. İstanbul İl Sağlık Müdürlüğü otoyol kenarında yirmi noktaya ambulanslar yerleştirdi. Adalarda da iki yeni deniz ambulansı hizmete sokuldu. Amaç acil durumlarda en hızlı şekilde müdahalede bulunmak. Tam yirmi merkezde ambulans noktaları oluşturuldu. E beş ve TEM'le diğer otoyol kenarlarında ve trafiğin yoğun olduğu bölgelerde hizmet veriyorlar. iki bin on yedi başından bu yana devam eden uygulamada beş yüzden fazla olaya acil müdahale edildi.
Biz tabii iki bin on yedinin Ocak ayından itibaren e, trafiğin yoğun olduğu bölgelerde mobil ekipler bekletiyoruz. Yani bu ekipler e, trafiğin e, olduğu bölgelere komuta kontrol vasıtasıyla yerleştiriyoruz ve e, günlük olarak değişik saatlerde, değişik zamanlarda, değişik yerlerde bunları e, ikame ettiriyoruz ki hasta ve bir vaka olduğu zaman e, ulaşım süremi çok daha kısa oluyor bu şekilde.
yirmi noktadaki ambulanslar özellikle trafiğin yoğun olduğu saatlerde görev alıyor. Bayram öncesi de hazırlar.
Bayramda tabii e, bayram akşamları da dahil, geceleri de dahil e, yoğunluğa göre, e, Büyükşehir Belediyesi'nin yoğunluklarına göre ekiplerimizi tutacağız. Özellikle çıkış noktalarında, İstanbul'un çıkış noktalarında, sınır noktalarında daha çok olmak üzere. Ama haft-, e, normal vakitlerde genelde saat sabahleyin yedi ile on arası, akşamda e, dört ile on arası e, yoğun olan bölgelere değerlendirmeler neticesinde hemen anında mobil ekipler gönderiliyor ve orada bekletiliyor.
İstanbul'da başlayan uygulama diğer illerde de sürecek. Ayrıca adalarda iki adet deniz nakil ambulansı hizmete girdi.
üç dört senedir e, deniz ambulansı kullanıyorduk ama şimdi tamamen yerli ve ambulans amaçlı yapılmış, e, hastayı nakil için planlanmış, e, kendi üretimleri olan, Türkiye'nin kendi üretimi olan e, ambulanslarla hizmet vermeye başladı.